Peygamberlerin kutsal yazılarında Mesih'e verilen ünvanlardan biri Rabbin gücüdür. İsa yaptığı mucizelerle Tanrı'nın yeryüzündeki gücü olduğunu gösterdi. Onun elinin bir dokunuşu ya da ağzından çıkan bir sözle hasta ve ölmekte olan kişiler anında iyileştirildiler. Yanına büyük bir kalabalık geldi. Beraberlerinde kötürüm, kör, çolak, dilsiz ve daha birçok hasta getirdiler. Hastaları onun ayaklarının dibine bıraktılar. O da onları iyileştirdi. Peygamberlerin sözleri yerine geliyordu. Körlerin gözleri açılıyor, kötürümler yürüyor, cüzzamlılar temiz kılınıyor, sağırlar işitiyor, ölüler diriliyor ve müjde yoksullara duyuruluyor. İsa'nın iyileştiremediği hiçbir hastalık yoktu. İsa'ya cüzzamlı biri geldi. Diz çökerek, "İstersen beni temiz kılabilirsin" diye yalvardı. İsa'nın yüreği sızladı. Elini uzatıp adama dokundu. "İsterim, temiz ol" dedi. Adam anında cüzzamdan kurtulup tertemiz oldu. Güneş batarken herkes çeşitli hastalıklara yakalanmış akrabalarını İsa'ya getirdi. İsa her birinin üzerine ellerini koyarak onları iyileştirdi. Birçoğunun içinden cinler de "Sen Tanrı'nın oğlusun" diye bağırarak çıkıyordu. Ne var ki İsa onları azarladı. Konuşmalarına izin vermedi. Çünkü kendisinin Mesih olduğunu biliyorlardı. İsa cinlerin onun hakkında tanıklık etmelerini istemedi. Bu kötü melekler o göğe ve yere var olmalarını emrettiği zaman onun yetkisine ve gücüne tanıklık etmişlerdi. Onun kendilerini gökten attığını hatırladıkları zaman korkudan titriyorlardı. Ve o kişi şimdi yeryüzünde bir insan olarak yaşıyordu. Efendilerinin egemenliği parçalanarak çökmekteydi. Yücelik Kralı egemenliklerini istila etmişti. İsa'nın gittiği her yerde şeytanın gücü zayıflamaktaydı. İsa'nın gittiği her yerde günahın laneti devriliyordu. Mucizelerle birlikte İsa bir çağrıda bulunuyordu. Zaman doldu. Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Tövbe edin, müjdeye inanın.